Bugün futbol maçı yapacağız Yusuf'la. Kaleci hazır mısın?
Hazır.
Tabii ki benim gibi bir profesyonel futbolcu bu işi çözer. Kim başlıyor? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine mi sen ya? Başla. Öyle zor aga, böyle atacağım bak. Aşırtma kalecinin üstüne. Hop. Hadi be. Hop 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 hop. O da direkten döndü.
Yedecekten ya.
Bak tam üstünden aşıracağım. Hop. O da gitti. Bunlar sana avans. Kaleci kurtardı. Bak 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 izle. Oo, kaleci iyi ha. 0-0 ne oluyor Yusuf? Aha.
<laughs> 1-0.
1-0 o zaman bu da. Anam ben niye atamıyorum ya? Sakın ha.
1-0.
1-0. Kaleci. Hop. 1-1. Hop kaleci ya.
Oo döndü.
Kaleciyi Brezilya'dan getirdim.
Ha.
Uuu 2-1. Direkten döndü.
Yo saymam, masadan düşmedi.
Saymam maymam geçeceksin o işleri. 2-1 ben öndeyim. Kaleci bakayım Brezilyalı değil. İspanyol'a benziyor. Casillas'ın gençliği. Şu 3. O kaleci kurtardı.
Şu 2.
Hadi çok iyisin. Kaleci senin topları kurtarıyor. Şu. Hadi be güzel. Bir falsolu şöyle. Bak iyi izle.
Hop.
Hadi be. Direkt. Kaç kaç?
2-1.
Güzel.
Hadi hadi.
Kaleci kurtardı ya.
Oo.
Kaç kaç? 2-1. Hadi Yusuf. 2-1 maç halen. O nasıl bir atış? Gidip gollaydı.
Olmadı. Öyle bir taktik denemiştim de.
Hop hop hop.
Hızlı gitti.
Olmadı. Halen 2-1. Bak. İyi izle. Kalecinin tam önünden açılacak. Hop çok oldu.
2-2.
2-2. Şu köşeden Anderson olmadı. Oo, sen alıştın bu işe he.
<laughs> 3-2. Yok 4-2.
3 3-2.
Nasıl 3-2? Ha pardon 3-3.
3-2. Kaleci. Çok güzel üst direk. 3-2 mi?
Evet.
Sonra 3-3'tü. Ben sana demiştim.
Sonra 3-4'te. 4-3'te.
Sonra 4-4'te.
Sedo'da 5-4'te.
5-4. Sonra kaleci bana gelince panter kesiliyor.
<laughs>
Kaç kaç? Sen 5 ben 4. Hop olmadı.
5-5. Vermişim.
Üstten out.
Yusuf dur. 5-4 izle. Tam 90'a bak. Hadi be, kaleci eliyle kurtardı.
Ya bakalım.
<laughs> Kalecinin kolu ters döndü. 6-4 mü? Hop. Hadi hadi. Üst direk.
6-4.
6-4 evet.
Ben 6 sen 4.
Sen de sıra oyna.
7-4. Sen acıdı benim şansım da sen oyna.
Ya bu direkleri dövüyor ya. Oyna, biz senden avans mı alacağız? Eski futbolculardan bir ben bir Ronaldinho kaldı.
Allah aşkına sanki çok iyi oynuyormuş gibi.
Hadi be. Güzel.
O da kalınır mı?
Gidip gol olaydın.
<laughs> Ya olmadı ya.
7-4 mü?
Evet 7-4.
Anam kalecinin kafasına değdi.
<laughs>
Bana gelince kafasına bile oturuyor.
Ya 8-4.
Nasıl 8-4? 8-5. Güzel. Üst direkten dışarı. 8-6. Hızla yetişiyorum. 8-7. 9-7. 9-8. Sakın! 10'a 8. Kaleci git. Ben o kaleciye yapacağım biliyorum. <laughs>
Gol yaptın.
Kaç kaç bitti? Sonuncu goldu.
12
12-8 miydi ya?
12-9.
12-9. Yok ya. 10'a 9. 11-9. Güzel. Görüşürüz.
Görüşürüz.